Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yargı dizisi videosuyla sizlerin karşısındayız. Başrol oyuncuları Kaan Urgancıoğlu ve Pınar Deniz'in set çekimlerine özel ve diğer karelerini sizler için sunuyoruz. Yakışıklı oyuncumuz Kaan Urgancıoğlu kareleriyle izleyenlerinin beğenisini topluyor arkadaşlar. Kara Sevda dizisinden sonra popülerleşen ve tanınan oyuncumuz Yargı dizisinde de savcı karakterini canlandırıyor. Oyuncularımızdan gelen set kareleri ve özel Instagram hesaplarından paylaştıkları kareler sizler için. İyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.